Tamam hadi sana hadi hadi.
Tamam yok, al al, senin manan yok.
5K, 2K. Amına koymuş vurma lan. Çalıyor.
<laughs> Pasif pasif.
Ay pasifine koy.
<laughs> Bunlar burada bir yerdedir şimdi, kule altındadır.
Bence.
Sürpriz. Aha!
Aha.
Aa, orada duruyor tavşanın deliği. Yürüyün ulan.
Allah, öldüler zaten ya.
Lan oğlum.
Allah.
Kaçıyor.
Kaçamaz.
Dur öldüreceğim dur. Arus bu çocuk çalmış.
Yandı.
Oh be.
Tüh, çalamadım be.
Çalamadı amına koyayım. Sen bir de üzülüyor. Bir de üzülüyor ki alacak amına.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Dolar. Abi porna çek. Bakın porna çek. Abi porna çek.
Selam arkadaşlar. Ben ogün bugün abi Abbas Yanbasan'la botta Preis. Şöyle kendisi Draven oynuyor. Sen.
Ben o ben.
Ne diyor fakir?
Ben bu kostümü ilk defa görüyorum ha.
Ya normal canım, şimdi zengin adam var, fakir adam var, öyle normaldir ya.
Bak hele bak ibneye bak.
Nasıl?
Sende bir gavat tipi var lan.
Kod veren amına koyayım.
Kızıyorum.
Abbas bak bir şey diyeceğim. Sende bir cenabetlik var.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya. Vallahi billahi abdestliyim. Yani yolda gelirken belki öyle bir memeye falan çarptıysam bilemiyorum tabii da.
Bu arada arkadaşlar kısa bir duyurum var. Kasas'ın Secret ve Last'la beraber Ramazan'a özel 100.000 RP çekilişi yapıyoruz. Toplamda 150 kazananımız olacak. Çekilişe katılmak için yoruma sabitlediğim linkten katılabilirsiniz. Kolay bir şekilde. Hepinize bol şans. Teşekkürler. İyi seyirler. Kaldığımız yerden devam. Like sayısını sana bırakıyorum. Kaç bin like gelsin?
Kaç kere normalde lan?
10.000 falan. 8, 9, 10.
15K en az. En az.
O ne? Okey. Şimdi arkadaşlar dur mikrofonu kapatayım. Abbas'ın killeri çalacağım.
He tabii tabii.
<laughs> Abbas sana
Bile aldık da çalması kaldı amına koyayım.
İster inan ister inanma, vallahi billahi yağ kırılmış yumurta gibi cızır diyorum.
Amına!
koy, bir K koy.
Ne kadar komik.
Tamam.
Şey falan değil, onun kalkanı var o yanındaki çakal yüzünden. Fareye gidiyor ya içine onu.
Ha, onun şimdi amına koyacağım. Dur 3 olayım. Kral bekle. Bak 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 bak. Attım önüne. Yap.
Vara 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 geliyor.
Tuttu. Nah tuttu.
Mükemmel bir oyunculuk.
3 olalım keseriz.
Vallahi öleceğim.
Vallahi 3 olup keseriz. Onun dışında abi arada soruyordunuz bu ses kimden çıkıyor? Bu montajdaki ses kim? Abbas arkadaşlar.
Öleceğim amına koyayım ya.
Abbas tuttu mu?
Amına koydum. Kes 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 kes.
Vur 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 vur. Hiçbir şey yok. Kaçamaz bunun. Flash'ım flaşı yok. Gel gel gel. Şimdi stun atacağım.
Yok. Geliyor.
Hiçbir şey yok.
Aa! Hile! Hile! Kaçıyor. Tam kese gel o ibine para verme.
5 saniye. Hadi be. Tüh.
Kaçsana oğlum, Yasu geliyor.
<laughs> Aa, ormancı burada.
Geri kaç, geri kaç.
Tamam, kaçtım kaçtım.
Bir kanı çaldın ya.
Vallahi ben sana kill vermeyeceğim, ben de bu kadar söylüyorum sana.
Ne demek vermeyeceksin lan?
Vallahi alabilirsen helal olsun.
Bana salmayan oç. Sen tek tek oyna, yok yok.
Aa, pasife kalırsa karışmam. Pasif patlıyor ya. Biliyorsun pasif.
Peki.
Ne yapalım?
Para yok ya.
Ulan fukara pezevenk. Para desem para yok. Tip desem tip yok amına koyayım. Uç buradan amına koyduğumuz sefil pezevengi uç. Sana var ya fındık kırar yedirir sikerim.
Şu farmı da kesip gidek mi lan?
Gidelim. Bak ben bunu kessem. Bak. Vazgeçtim. Kaç. Keseriz ab. Yok kaçtı. Adam oynuyor ha.
Ulan bir tuttur oğlum.
Ama ben ne yapayım? Script midir nedir?
Bak şimdi bak bak bak.
Şimdi oynayacağız. Şimdi kestik kestik kestik. Vur. Aldık onu.
Amına koydum.
<laughs>
Bir de flash attı. <laughs>
Vur şimdi buna.
Beşke.
Vur. Bücüre. Hadi. Allah. Ay bir aha öldü.
Ölmedi ya lan.
İçinde patladı Abbas.
Ulan ne terbiyesiz bir çocuk ya.
<laughs> Profesyonel oyuncu var canım yanında.
Allah.
Sıkıntı etme böyle şeyleri.
Hele bir daha de.
Profesyonel oyuncu var canım yanında.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşuyorum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
Bu arada abi Abbas'ın canlı yayın platformu var. The Live zaten biliyorsunuzdur. Ben de orada yayınlara başlayacağım. 15-16 gün sonra başlıyoruz. Eğer aşağıdaki çekilişten, yoruma sabitlediğim çekilişten katılırsanız artı 3 puan kazanıyorsunuz. Hem çekiliş için şansınız oluyor, hem de oradan katılırsanız sizin için daha iyi olur. Aynen.
Evet evet. Orada da ortak işler yaparız.
Fena geliyoruz.
Bomba.
Bu arada Abbas'ın abi Instagram adresi şu an ekranda, gidip takip edebilirsiniz. Son videosuna abi şunu yazar mısınız?
Abi porno çek.
Çıldırsın. <laughs> Abbas.
Ne var lan sikik?
Ne var amına?
Kime atıyorsun sana amına koyayım?
Minyona minyona kesemiyorsun, vur.
Terbiyesiz.
Bak giriyorum 3 saniye. 2 2,5. <laughs>
Girme girme, ben seni korktum amına sen gireceksin. Bizim joklar geliyor.
Aha gel. Gel gel kestim. Vur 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 vur, tutuştur attım. Öldü. Bak.
Oğlum sen sana lan 3 tane astım oldu be.
<laughs> Pasife gidiyor. <laughs> Ne yapayım? Ejderhaya gel.
Gelmiyorum sen kes.
Ejder gidiyor. O repliğini çok kullanıyorum ha.
Bana ne? Hangisini?
Tamam, ejder gidiyor. Ha gitmiyormuş.
Ejder gidiyor. Ha gitmiyormuş, tamam bir şey yok. Var mıymış haberim yok.
<laughs> Neler neler var ya. Çalıyorum videolarından izliyorum. Replikleri.
İyi yap yap bir şey olmaz.
Eyvallah kral adamsın. Ejderi aldık, geliyorum.
Gel gel.
Bu arada pingim düzeldi ya, sorun yok. Kayn topta bunlara kule altı yapar mıyız?
Anasını bile siker.
Bakacağım. Yapar mıyız lan? 6 olacağım şu milyonda yaparız.
Valla ben de olamayacağım ama şuraya ittikten sonra şöyle arkaya atayım. Minyonları al sen, yapalım. Tamam giriyoruz, hazır mısın?
Vere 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 vere. Oyna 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 oyna. Aldık. Vallahi aldık.
Sikiş.
Allah kule bende.
Yani şey, öyle demek istemedim.
Şakacıktan. <laughs>
Şakacık, ağız alışkanlığı canım.
Adam 0-4 oldu. Eş. Yavrum benim.
De biliyor diyorsun, neyi biliyor?
Senin karşında bu kadar biliyor.
Yani haklı canım, o da isyan ediyordur ama profesyonel oyuncu var karşısında.
Yalan söylüyorsun. Yalancı.
Ayda harbi tek atacaksın. Bakayım. Sence kill çalabilir miyim senden? Şu itemlerinle.
Daha ne çalacaksın amına koyayım, benden çok kasmışsın. O ne le? Gay ifadesi. Bak benimki erkek.
Sen top musun lan? Bak çekerim şimdi 4. Murat'ın kılıcını, bayılır kalırsın.
Bakın.
4 3 2 1.
Gel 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 gel.
Ah, flash attı. Tamam.
Salak kuleyi verecek.
Aynen.
Ama bilen yok ki karşı takımda hepsini kesecek.
Bak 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 bana bak.
Bakıyorum işte aha.
Yardım.
Bana ne? Niye oraya gitti?
Aa, bana ne? Kill çalacaktım olmadı. Aha! Aha öldürdüm.
Ama ben çalamadım ya.
Ay. Sekmedi ona. Sekeydi almıştık onu da.
Bana harcamayayım şimdi şu açmakla. Ula farmı sal bari oğlum. Be. Kaç farmı var la karşı adam?
34.
30 mu? Amına koyayım dakikada bir tane kesse daha fazla.
<laughs> Harbi ha. Yok.
Yok tabii ama bir de harbi diyor.
<laughs> Onu hesaplayamıştım.
Ben kastım.
Daha kana susamışım bitmemiş ama.
Ben kanasam işi gerek yok. Adamın itemlere bak, benimkine bak.
Ananı sikeyim.
Aha! Dur dur dur. Oo! Gördün mü hareketi?
Haydi. Aa ulti geliyor bana mı geliyor lan? Ha, tamam.
<laughs> Ya. Faker'a gidiyor, Faker'a.
Harikasınız be diyor var bir de bizi gazlıyor.
<laughs> Evet. Bak bunlar burada bir yerdedir şimdi, kule altındadır.
Bence.
Sürpriz. Aha!
Aha.
Aa, orada duruyor tavşanın deliği. Yürüyün ulan.
Allah öldüler zaten ya.
Lan oğlum.
Allah.
Kaçıyor.
Kaçamaz.
Dur öldüreceğim dur. Arus bu çocuk çalmış.
Yandı.
Oh be.
Tüh çalamadım be.
Çalamadı amına koyayım.
<laughs>
Sen bir de üzülüyor. Bir de üzülüyor ki alacak amına.
Aa seni geçmişim dur. 5 kilim var.
İz var mı var ben iki aynı sen. Vır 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 hemen kuleye ala kaçak.
Bu skinin ismi ne senin?
Neyin?
Skinin.
Neyin?
Skinin <laughs> ismi ne, isim koydun mu?
He lan meka kral.
<laughs> Ha mega diyorsun.
Korktum öyle.
Oğlum sen sapık mısın? Benden sana ne olur ya?
Onu oradan alamazsın, abartma.
Buga soktun hayvana.
Vallahi lan ne yaptığımı anlamadım ben de ama.
<laughs> Harbiden buga girdi adam. Abbas attım.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye biraz gergin gördüm seni hemen. Hemen o ultiler falan.
Taktik deniyorum da olmadı.
Kaynı bir kesim şurada şunu kes.
Yalnız adamı Gromp oraya koyduk, adam onu bulamaz ha orada. Avlamak istese de. Geliyorum arkadan. Gör burayı. Allah. Aldın onu. İçimde. Şifa şifa. Ölmem gerçi de. Tamam. Allah.
Amına!
Yasuo geldi. Hop. Aa, gitme yoluna at.
Oha lan kaç yedi lan adam. Tanklasana Darius, ben mi tanklayacağım pezevenk? Amına var lan şunu alak gel.
Alak.
Bana la.
Bana bak. Bana.
Tamam hadi sana hadi hadi.
Ya, yok al al. Senin bana yok.
5K, 2K.
Amına koymuş vurma lan. Çalıyor.
<laughs> Pasif pasif.
Ay pasifine koy.
<laughs>
Biraz gergin gördüm seni o. İşte gel. Adam niye atıştır atıyor ya? Kurt mu?
Yok.
Neyse bir tane vurdum adama. Ha ulti sana değil.
Bak ultiye siparız.
Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Lan! Oo!
Şifa attım bak sana, bak hayatını kurtardım.
Vallahi çok teşekkür ederim. Ben de önüne geçtim.
Sen ne anca gel git çal amına koyayım.
<laughs> Allah bana geliyor. Öldüm. Ölmedim.
Ya sen kime giriyorsun? Hayırdır amına koyayım ya?
Yavrum benim. Hadi Allah.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sana vurdu diye ben kızdım onu kes. Bizim kardeşimize kimse yanlış yapamaz, yanlış olmazsın yani.
Vay yavrum benim be.
Ne çıkım o ki?
Ne çık? Nerede?
Şundan dediğin ne?
Ha şu.
Ne rabadını amına koyayım?
Ultim vuruyor ona ultin.
Ben ADC kasıyor.
Tek atıyor.
Bizim multi ben düz
<laughs> Oy. Gel ejder alak.
almam, ben red alacağım.
Çalarım.
Gelme bak, gelme bak.
<laughs>
Bunu alırsan gerçekten dava açacağım.
Şansına hadi.
Oh be.
Oo, bende kalıyordu ha.
Ulan dur.
<laughs>
Dur be. Gelmiyor meydana, canın gitsin oradan amına koyayım. Ben gidiyor.
Ben bu interneti kapatıp açayım mı? Dur ya.
Tamam.
Gelirim 20 saniyeye gelirim.
Hadi bak.
Kaç saniye oldu?
Amına 10 saniyede ne kadar hızlı modemin var lan.
Ya.
Adamlar bana küfür ediyor.
Ne diyor?
Adam Abbas olduğumu anladılar. Nasıl anladı pezevenk? Ben nickimi değiştirdim o anlamasın diye ya.
Görmedim ben.
Ezi ciye bavi gora kele tennim.
Gerek gellettenim. Hayırdır oğlum?
Aha. Ah kayın gel buraya.
Tamam şu an normalim, geliyorum ben de arkandayım.
Geliyorum geliyorum. Kime girdi lan o? Ha ona girmiş çakala.
Ay ay. Aha ben çaldım vallahi çaldım.
Ulan oğlum ne? Lan 8 tane klim var lan. Benim daha çok astım var. Kim support amına koyayım?
Ben dedim sana. Bak şimdi. Gördün mü?
Yo.
Ya.
Bak gene orada birinin kilini çalıyor.
<laughs> Hiç almadım, ben kestim.
Ban yiyeceğiz bak, bu videoyu çekeceğiz diye ban yiyeceğiz.
Yersen kendi hesabımı veririm sana. Challenger.
Yemin et aslan kardeşim benim ya.
Vallahi.
Ne demek çalan gel lan?
Challenger.
Senin kumayla gerçek çalan gel mi?
Vallahi Challenger.
Bir bahse koyayım ben ya. Kesmeyek o gün.
Tamam.
Bırak bu gerizekalılar ölsün bizimkiler.
Onlar ölüyor o zaman ben bir iki tane kill çalam o arada.
Tamam bu ara.
Bak şimdi. Bak sete ne yapacağım. <clears throat> Öldüm.
Vallahi öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Ölmedim. Yaşıyorum.
Oha lan ne vuruyorsun lan öyle?
Pasif pasif. Gördün mü?
Bak ama sen onları kestin şimdi dararıyor oyunu bitirecek. Bak onu kesme oğlum, onu kesme. Bak kaç oğlum.
<laughs> Tamam tamam, ellemiyorum.
Sen de oynama bilmiyorsun aslında. Onlar çok kötü oynuyor.
Ben oynamıyorum, pasif vuruyor hep.
Şimdi bak kaynana yapacağım izle.
İkiye katlamışım seni kilde, ne olacak? Hı?
Amına koyayım herkesin kilini çal. Bak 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 bana bak bana.
<laughs> Bakıyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Bak vuruşa bak. Amına koydum. Çok da vuramadım lan.
<laughs> İşlemedi sanki.
Üzüldüm amına.
<laughs>
Biraz istemedim. Kaynak ama zırh ayakkabı kasmış. Vay vay.
Evet bak.
Şöyle bir totem ben koyacağım.
Taktiği izle.
O ne lan? Kaç tane attın?
<laughs> Bunları kesmeye gelecekler şimdi. Tarayıcı açılar burada 80 gold var.
Vallahi bizden daha çok para veriyor.
Hı. Bak bak bu açtı salak.
Allah lan bu seni dinliyor ha.
<laughs>
Amına koydum, amına koydum.
Öldürtmem seni, devam et. Bak bak bak. Oha.
Şu hemen kuleyi alayım. Bakalım.
Tamam, hadi bezle keselim. Gel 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 gel. Kan yazıyor yazıyor, öldürdüm. Üf.
Ulti sana sikim. Ben 500 vuruyorum ha şeye.
Hadi ya. Bak şimdi. Yasuo'ya bak. Öldü. Ölmedi. Şur attım.
Beni kesiyor. Amına koydumu smack'ten çekiyor bana.
<laughs> Harbi zıplattı. <laughs> Yavrum benim. Hadi. Bam.
Bula hep bütün killeri çaldın ya lan.
Ben dedim sana çok iyi çalarım uçarla.
Vallahi çok geliyor ha.
Evet. Geldiğin için çok teşekkür ederim Abbas.
Ben teşekkür ederim. Benim Instagram adresim Abbas Yanbasan resmi. Herkes takip et. Hadi hadi hemen hemen ettir ettir.
Evet. Çıkarken videoyu beğenip kanala abone olmazsanız sevinirim. Abbas'ın Instagram'da şu an ekrandadır zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Çıkarken çekilişe de katılabilirsiniz.
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?